Evet, sorumuzda ABC üçgen olarak işte eşit açılar verilmiş, 4, 8 demiş, bize x'i soruyor. Şimdi biz burada iki tane üçgen arasında benzerlik yazacağız. Ama hangi iki üçgen olduğuna karar verirken şimdi B açısı ABD'de var. A açısı da ADC üçgeni. O zaman ikisi arasında benzerlik yazsam işime yarar mı? Yaramıyor. O zaman büyük üçgen üzerinden bakalım olaya. Yani bu B büyük üçgende de kullandığım zaman ortak köşem olacak. Şimdi ben burada şu C köşesini ortak alaraktan yani ADC ile ABC üçgen arasında benzerlik yazmaya çalışacağım. Bu C köşesi ortak. Bakın B ile A'nın bir kısmı, hani tamamı değil, bakın burada A'nın bir kısmı eşit verilmiş. Biz o zaman şimdi B ile bu kısım eşit. C ile zaten ortak. O zaman geriye bir tek şu açım kalıyor. Bu açımla da A'nın nedir? Tamamı eşit olacak. Biz yani burada bakın ADC üçgeni ile ne yaptık? ADC üçgeni ile B A C üçgeni arasında benzerlik yazdık. Buradan şimdi verilenler yani eşit açılar karşısına oranlayalım. Büyük üçgende bunun tek çizgili açımın karşısı kaç? X. Küçük üçgende kaç? 8. Büyük üçgende noktalı açımın karşısı kaç? 12. Küçük üçgende noktalı açımın karşısı kaç? X. Buradan içler dışlar çarpımından x kare eşittir 8 çarpı 12'den 96. X kare iki tarafı karekök içine aldığımız zaman x daha doğrusu çıkar artık. X 96 nedir sevgili öğrenciler? Tam yani kare olmadığı için 6 çarpı 16 yazarsam şu tam kare yani 4 olarak çıkar. 4 kök 6 olur. Evet, sorumuzda DC ile AB'nin paralel olduğu verilmiş. DC ile AB paralel verildi. 12, 8, 18, 27 bunlar verilmiş bize. Şimdi biz burada Eşit açılar var. Hangi açılar? Şu açıyla şu açı eşit. Niye? Paralellik verilmesinin sebebi zaten Z kuralı. O zaman ben bu ADC üçgeni ile CAB üçgeni arasında benzerlik yazacağım. Önce şu eşit açıların karşısına oranlarsam x'e nedir bakın? 8. Şimdi 18'de ortak kenarım. X'de 8 yazdığım zaman geri 12 ile 18 kaldı. Şimdi 12'nin 27 ile arasında bir oran yazamam. Yani sadeleştirdiğim zaman 3'ten 4 bölü 9 gibi bir oran çıkıyor ama burada yani 18'de yani kaç arasında hani bir oran yazdığımda 4 bölü 9 çıkar. O burada bakın o eşitliği sağlamıyor. O zaman ben ne diyeceğim? 12 ile 18 arasındaki oranla 18 ile 27 arasındaki oran birbirine bakın nedir? Yani bakın küçük üçgenden büyük üçgenden şey olaraktan ne yaptık biz burada? Önce büyük üçgeni yazdık. X dedik. Şöyle küçük üçgende 8 dedik eşit açıların karşısı. O zaman şurayı düzeltelim. Şurada yanlışlık oldu. Önce yine büyük üçgenkileri yazacaktık önce. Şimdi büyük üçgende ne var? X alınca geriye 27 ve 18 var kenarlıktan. Küçük üçgende ne kaldı? 12 ile 18. Yani bunlar arasında oranlama yaptığımda 18 ile 12 arasında yani şu açıyla şu açıyı eşit aldığım zaman karşılıklı kenardan oranladığımda diğer bu açıyla da bu açıyı eşit aldığımda yani 27'ye 18 dediğimde oranlar eşit çıkıyor. Niye bakın 18 12'yi sadeleştir. 6 ile 3'e 2. 27 ile 18'i sadeleştir. 9'dan sadeleştir 3'e 2. Yani benzerlik oranım benim 3'e 2 çıkaracak oluyor. Buradan da içler dışarı çarpımından 2x eşittir 24. X ne çıkar buradan? 12. Evet. Güzel bir soruyla karşı karşıyayız. 7, 5 verilmiş eşit açı var iki tane. Buna göre x'i soruyor. Bakın bu açının diğer tarafını kullanarak ben işlem yapacağım. Bu köşeyle o zaman şu açı birbirine nedir? Eşit. Ben burada tabi bunları nasıl kullanacağım? A, D, C üçgeni ile B, E, C üçgen arasında benzerlik yapacağım. Şimdi baktığım zaman eşit açıların karşısını oranlayalım. Bu nokta açısının karşısında yani E açısının karşısında kaç var? 12. Bu nokta açının karşısında kaç var? X artı 4 var.
Yine küçük şey bu BEC üçgeninden devam edersek, BEC üçgeninden devam edersek bakın şu köşe zaten nedir bizim? Ortak köşemiz. O zaman geriye şurada bir açım kalıyor. Bir de burada açım kalıyor. Bu ortak köşe olduğu için o zaman B'nin bu köşesiyle A'nın bu köşesi eşit. Bu üçgenden başladığım için bunun karşısında kaç var bakın? 4 var. Aynı açının karşısında kaç var? 5. Buradan şu 12 ile 4'ü sadeleştirebiliriz. 3 kere var, 1 kere var. 1 kere x artı 4 yine x artı 4. 3 kere 5 de 15. Buradan da x'ten çıkar. 11 bulunur. Evet. Şekildeki ABC dik üçgeni biçimli bir kağıt DE boyunca katlanmış. C noktası BC üzerinde bir C üssü noktasına gelmiş. BC arası B ile C üssü arası 2 birim. Buna göre AD eksi AB'yi soruyor bize. AD'yi bulacağız. AB'yi bulacağız. Birbirinden çıkaracağız. Şurada bakın 5, 13 ise dik üçgen olduğu için buraya ne kalır? 5, 12, 13'ten 12. Bu 12'yi katladığım zaman C bu tarafa C üssü noktasına geldiği için o zaman şu uzaklıkta nedir? 12. <clears throat> Şimdi burada 90 derece var. C köşesi <clears throat> şu küçük üçgende baktığım zaman ortak köşe. Büyük üçgende de buraya yani A dersek şu köşe B olur. Burası da yine B olur. A artı B 90. Eşit açıların karşısını oranladığımda şimdi hipotenüs bakın 13 küçük üçgende, büyük üçgende kaç oldu? 26 oldu. 13, 26, yani 1 bölü 2 benzerliği var. O zaman A'nın karşısı 5 ise büyük üçgenden olur A'nın karşısı 10. B'nin karşısı burada 12 ise büyük üçgende kaç olacak? 24. 24 olması için de buraya kaç kalır? 11. Benden AD eksi AB'yi soruyor. AD'yi kaç buldum bakın? 11. AB'yi 10 buldum. Çıkarttığım zaman 1. Bu sorumuzda yine katlanmış. Şimdi bakalım. Katladığım zaman şu DF nedir? 30'u bu şekilde katladığım için burası nedir? 30. 30, 24. 3, 4, 5 üçgenin kaç katı bunlar? Burası 24, burası 30 da. 3, 4, 5. Yani 5'in bakın kaç katı? 6 katı. Burası o zaman 4'ün 6 katı, 6 katı olması için. Burası 3'ün 6 katı olması lazım. O zaman şuraya ne kalır? 18. Tamam, 30 olduğu için buraya ne kalır? 12. Topladığımda 30 olacak. Şimdi şu aradaki tabi katlanma oranı bilmiyorum. Ben o zaman buraya x dersem buraya ne kalır? 24 eksi x.
Bu köşe dikdörtgen olsun 90, o zaman burası 90. Şuralarda harf verelim açılara. A diyelim. A ile B'nin toplamı 90 ise o zaman A burası da ne oldu? B. Şimdi şu iki tane mavi üçgen arasında benzerlik yazdığımda şu küçük üçgende A'nın karşısı kaç? 24 eksi x. Büyük üçgende A'nın karşısı kaç? 18. Küçük üçgende B'nin karşısı 12. Büyük üçgende B'nin karşısı kaç? 24. Yani bakın ne oldu? 1 bölü 2 benzerliği geldi. Bura 18 o zaman 24 eksi 24 eksi x kaç eşit çıkacak? 9'a. Buradan da x ne çıkar? 15. X'i 15 bulduk. Bize neyi soruyor? AE eksi EB'yi. Bura 15 ise 24 olması için burası kaç? 9. O zaman 15'ten 9 çıkarsa ne buluruz? Aradaki farkı 6 buluruz. Bu sorumuzda da yine paralellik verilmiş. Paralellik verilmişse ne yapacaktık? Yani şu açıyla şu açının eşit olduğunu yani biliyoruz ama burada şimdi kullanma durumumuz o şekilde değil de şuradan kullanacağız bunu. Bakın şu F E'den B'ye, B'den C'ye şu şekilde bir kelebek var. Burada 3'e 4 oranı var. 3'e 4 oranı ne yapıyor? Yani şuraya 3K dersek aşağıya ne diyeceğiz? 4K. Buraya eşitse burada 3K'ya 3K olur. Şimdi ben artık ABC üçgeninde temel benzerlik teoremini yazacağım. X'in tamamının oranı burada 3K'nın 4K oranına eşit. Sadeleştirdik. İçler dışlar çarpımı 4x eşittir 3x artı 15 olur. Bunu da karşıya yolladığımızda x ne çıkar buradan? 15 buluruz.